Yerel seçimlerin yaklaşmasıyla hız kazanan seçim kampanyaları artık sektör haline geldi. İstanbul Fuar Merkezi'nde adayları seçmenlerle buluşturan en ekonomik ve teknolojik yöntemler görücüye çıktı. İşte yerel seçimlerin en etkili olacağı düşünülen propaganda yöntemleri.
Tabii öncelikle seçmenlerimize şunu söyleyeceğiz. Biz birlikte yeni mahalleyiz.
Özel seçim otobüsleri, ses ve görüntü sistemleri, afişler. Her biri seçim meydanlarına çıkmak için hazır.
Adaylar için sesli propaganda araçlarını tasarlıyoruz. Burada bizim adaylardan sadece istediğimiz tek bir şey var. Bize görsellerini veriyorlar. Biz bu görsellerin ister VIP olsun, ister otobüs olsun, ister normal minibüsler olsun tasarımlarını yaptırıyoruz.
Yerel seçim hazırlıkları fuarında görücüye çıkan propaganda araçları bütçeye ve ihtiyaca göre değişiyor. Geniş kitlelere sesini duyurmak isteyen adaylar için onlarca alternatif var.
Seçimlerde adaysanız ve bu işler için kesenin ağzını sonuna kadar açtıysanız işte bu VIP seçim minibüsleri sizler için tasarlandı. Bir yanda meydanlarda turlayıp bir yandan da elinize aldığınız mikrofonunuzla oturacağınız bu rahat deri koltuklarda seçmenlerinize hitap edebileceksiniz. Efendim şayet bütçeniz kısıtlıysa ancak yine de bir şekilde seçim propagandalarını yapmak istiyorsanız onun da çözüm var burada. Belki öyle VIP bir araca oturamayacaksınız ancak yine de sesinizi seçmenlerinize ulaştırabileceksiniz. O da bu şekilde olacak. Bir elinizde mikrofon olacak, bir elinizde de siz nereye giderseniz götürebileceğiniz hoparlörünüz olacak.
Seçmene mahalle aralarında otomobille seslenmek isteyenler de düşünüldü. Onların tercihi her türlü araca birkaç dakikada monte edilebilen bu sistemler.
Herhangi bir montaj yapmıyorsunuz. Mıknatıslı ayakları var. Aracın üstüne taktığınız zaman ve çakmak fişine de aracın amplifikatörünün fişini taktığınız zaman çalışmaya hazır. Çok pratik bir sistem. Onun için istenilen araçta çok hızlı şekilde kullanılabiliyor.
Fuarda adayların ihtiyaç duyabileceği tüm profesyonel tanıtım araçlarını bulmak mümkün. İşte onlardan en çok dikkat çekeni Green Box teknolojisi.
Tabii seçim sürecinde adaylar bir yandan rakipleriyle yarışacak, diğer yandan da zamanla yarışacak. Bu zamanı lehlerine çevirmenin en kolay ve en ekonomik yolu bu Green Box teknolojisi. İstedikleri iç mekanda, istedikleri stüdyo ortamında çok fazla zaman ve maliyet harcamadan seçmenleriyle buluşabilecekler.
32 milyon seçmenin oy kullanacağı 2014 yerel seçimlerinde adaylar 30 büyükşehir, 51 şehir ve 1070 ilçe belediye başkanlığı için yarışacak. Yerel seçim hazırlıkları fuarı 12 Ekim'e kadar ziyarete açık olacak.
Bu ses sistemini kullanan koltuğu garantiliyor.